Hocam selamünaleyküm. Adım Emre, soyadım Öztürk. Şu anda vermiş olduğunuz sensörler ödevinin, final ödevinin Tinker'da çizimini yapacağım. Hemen başlıyorum. Vermiş olduğunuz yerden devam ediyoruz. 3 tane dirençimizi alayım. 3 tane led lazım olacak. Onları da alıyorum. Şöyle onları da aldım. Ardından bir ısı sensörümüzü alıyorum. Onu da aldım. <clears throat> Şimdi geçebilirim. İlk olarak ısı sensörümüzü koyduk. Sonra ledlerimize hemen bir renk vereyim. Yeşil yapıyorum. Mavi, bir de kırmızı lazım olacak. Kırmızı zaten var. Şimdi şeylerimizi yerleştiriyorum. Dirençlerimizi hepsini yerleştirdim. Onların üstüne tekrardan yeşil ledden başlıyorum. Şöyle artı bacağı direkt dirence tek gelecek şekilde bırakıyorum. Sonra mavi alıyorum. Pardon, da kaydı. Sonra ise kırmızı ledimizi aldım. <clears throat> Ardından sıra geldi kablolama işlemine. Şimdi 8'den alıyorum doğruca. Direkt yeşilin altındaki direncin ucuna bağlıyorum. 9'dan alıyorum. Onda direkt mavinin altındaki, 10'dan alıyorum. Şöyle bir saniye, pardon. 10'dan alıyorum. Oradan da direkt kırmızının altındaki dirence bağlıyorum. Tekrardan bunların ucundan eksiye kablomuzu çekiyorum. Aynı şekilde mavinin de, aynı şekilde kırmızının da. Şimdi sıra geldi ısı sensörümüzü bağlamaya. Şimdi buradan A0'dan direkt ısı sensörümüzün artı bacağına gelecek şekilde bağlıyorum. Pardon. Sağdaki artı bacağından direkt artıya veriyorum. Pardon, burası eksi bacak oluyordu. Eksi bacağından direkt eksiye, artıdan da direkt artıya veriyorum. Ve şimdi kodumu yapıştırıyorum.
Şöyle hemen bir saniye. Yapıştırdım. Burada önceden hazırladığım kodum vardı. Görüyoruz, ismimde Emre Öztürk yazıyor. Ekran açıldığı zaman direkt sensör final yazacak. Altta da verdiğim kodlar yazıyor. Şimdi 20'nin altında olursa mavi yanıyor. 20 ile 30 arasında olursa yeşil yanıyor. 30'dan yukarıda olursa kırmızı yanıyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim başla diyorum. Şimdi ekranda sensör final yazacak ve ismim yazacak. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi sıcaklığımız 74 gözüküyor. Gördüğünüz gibi kırmızı ledimiz yanıyor. Biz bu sıcaklığımızı düşürelim. Şöyle 19'dan değil de şu 20'nin üstüne alayım. İlk önce şeyi göstereyim. Yeşile. Şimdi 26.96'da yeşil ledimiz yanacaktı. Pardon. Şurada bayağı sık oldu. Şimdi 26. Burada yeşil ledimiz yanıyor. Ne demiştik? 20 ile 30 arasında yeşil ledimiz yanıyordu. Şimdi 20'den aşağıda mavi ledimiz yanacak. <clears throat> Gördüğümüz gibi mavi ledimiz de yandı. Şimdi 30'dan yukarı alalım. Şimdi kırmızı ledimiz yanacak. Gördüğümüz gibi kırmızı ledimiz de yandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.